Kuşadası Olay TV'den herkese merhaba. Türkiye'de ortalama yaşam süresinin en uzun olduğu il Tunceli ve Muğla seçildi. Bu ikilinin ortak noktası ise ortalama 80.5 seçildi. Üstelik bu illerden kadınlar erkeklere nazaran daha fazla yaşıyor. Sizce ortalama yaşam süresi en uzun il hangisi?
Herhalde Ege'de tarafında Muğla falan olabilir. Muğla.
Evet efendim doğru bildiniz. Birincisi Muğla, ikincisi de Tunceli seçildi.
Yani Muğla çünkü seviyoruz bu taraf için Ege'yi seviyoruz. Muğla'yı da güzel yani Datça'ya gitmiştim. Güzel yerler.
Ve bu ortalamada en çok yaşayan kişiler de kadınlar.
Yani bu kadar sıkıntıya göre gene iyi yaşıyoruz. <laughs>
Efendim ortalama yaşam süresinin en uzun olduğu il sizce hangisi?
Yani il olarak bilmiyorum ki ben neresi olduğunu.
Yani böyle beğendiğiniz ya da burası stressiz bir yaşam olabilecek il yok mu aklınızda?
Türkiye'de yok.
Neden yok?
Baya yok. Herkes Trabya'da ya da ne bileyim iyi yerlerde yaşamıyor. Orayı mı söyleyeyim?
Efendim eee, şöyle bir şey araştırmalara göre Tunceli ve Muğla seçilmiş. Stressiz bir yaşam için hani eee, orada yaşayan hem kadın hem erkeklerin de ortalama yaşam süresi daha uzun diğer illere göre.
Bilemiyorum ama e, Tunceli'nin e, eğitim e, derecesi çok yüksek bir il olduğunu biliyorum. Hala öyle mi tabii bilemeyeceğim.
Halen devam ediyor.
Değil mi?
Efendim ortalama yaşam süresi en uzun il sizce hangisi?
Trabzon.
Neden Trabzon?
Çünkü orası çok yeşillik olduğu için galiba.
Güzel ve stressiz.
Bence öyle, bence öyle. Evet.
Efendim Muğla ve Tunceli seçilmiş yaşam kriterlerinden e, olsun.
Enteresan.
Aynen.
Enteresan evet.
Stressiz bir il olarak Ay- Aydın şey Aydın diyorum. <laughs> E, Röportaj yapmaya çıktık. E, sorumuz şu. En uzun il size ortalama en uzun il sizce hangisi?
En uzun
E, yaşayan.
en uzun yaşayan il mi dediniz? Türkiye'de mi?
Evet Türkiye'de efendim.
Kuşadası dedi.
Efendim Kuşadası değilmiş maalesef. Muğla ve Tunceli seçildi.
Tunceli doğru bak Tunceli aklımdaydı inan ki unuttum yani ben diyecektim bu aklım içeride bayağı da Kuşadası dedi. Gerçekten Tunceli'ydi hakikaten yani en uzun e, yaşayan.
Merhaba efendim nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz neredeyiz? Bu güzel havanın tadını çıkarmaya gelmişsiniz sanırım.
Ben burada oturuyorum.
Burada oturuyorsunuz.
Evet.
Efendim size bir sorumuz olacak. Yaşam süresi en uzun il sizce hangisi?
Nazilli.
Neden Nazilli?
Nazilli'de daha doğal yaşam var o yüzden.
Ama Nazilli değil Muğla ve Tunceli seçilmiş.
Öyle mi? Ben Nazilli olarak biliyordum.
Sizin gönlünüzde birinci olan Nazilli.
Öyle duymuştum. Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Efendim size bir sorumuz olacak. Ortalama yaşam süresi en uzun il sizce hangisi?
Ee, Karadeniz, Trabzon olabilir. Karadeniz bölgesi daha doğrusu.
Maalesef değil, Muğla ve Tunceli seçildi.
Sebebi nedir peki?
Psikolojik olarak ra- e, şöyle söyleyeyim, orası biraz daha stressiz, yaşam havasından kaynaklı da seçildi.
Aa, <laughs> ne diyelim yani?
Efendim size de sorayım hemen.
Aynı soru mu? Ama cevabını biliyorum ben şimdi nasıl olacak?
Evet aynı soru.
Siz söylediğiniz cevabını.